I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok uzun zamandır hem arkadaş çevrem hem de diğer insanlardan aldığım mesajlar sonrasında çekecek olduğum video için buradayız. <laughs> Allah'ım bu nasıl bir cümle? Tamam. Zaten olay şu anda cümleler değil, yapacak olduğum şey. Benim aslında bir kendimce yarattığım bir tarz var. Daha çok bohem, siyahi insanların daha çok kullandığı bir tarz. Yani neden ırkçılık yaptım <laughs> şu an bilmiyorum ama Mabel çikolataları vardı ya, üzerinde olan resmi hatırlayın. O resim üstündeki siyahi güzel böyle tarz ablamızı hatırlayın. İşte o ablanın tarzına çok yakın bir tarz. İşte bununla ilgili bir tane video çekmek için karşınızdayım. Evet, şimdi bu arada ben kel bir kadın olmayı çok seviyorum ama tarzmeselesi. Buradan da Tarz Meselesi kanalına bir göz kırpalım. Tarz meselesi diye bir şey de var. Hem bu tarzı seviyorum hem de o bohem tarzını seviyorum. O yüzden şimdi sizlerle bu tarzı nasıl yaptığıma dair bir küçük video çekiyorum. Hadi bakalım. Önceden bulundurmuş olduğum bir adet şal var ve bu şal benden çok çekti arkadaşlar. Fotoğrafların yarısında bu var zaten. Sanki başka yokmuş gibi sürekli bununla fotoğraf çekiliyorum. Çünkü renklerini falan çok seviyorum. Ben bunu Koton'dan almıştım. Çok yıl, yani belki 3 sene 4 sene önce falan, bilmiyorum, yani uzun süredir kullanıyorum bunu. Püf noktası şu. Şimdi bu şalda şu görmüş olduğunuz iki kısa ucu tutuyorum, birleştiriyorum. Evet, bu iki ucu da birleştiriyorum. Evet, karşılıklı birleştirdim uçları. Şimdi bu şöyle bir forma ulaştı. Bu şekilde. Ortaladım ben bunu. Ve şu şekilde kafama yerleştiriyorum. Yerleştirdim. Şu iki ucu arkaya götürüyorum. Şöyle, yani yerleştirirken şöyle de yapabilirsiniz mesela. Böyle arkama götürüyorum. Şimdi arkamı dönüp göstereceğim. Şimdi burada şu iki ucu arkadan geçirdim. Tamam mı? İki tane ucu öne aldım ve daha temiz görünsün diye buralarını hafif hafif doluyorum.
Bu uçların birazı dolanmayacak, sarkacak aşağı doğru. Doladım. Şeflere dokundum. <laughs> Doladıktan sonra bakın, dolandıktan sonra şöyle sanki bir tur atıyorum. Bir tur. Bir tur attım. Sadece şöyle bağladım. Hani ayakkabı bağlar gibi bağladım. Tamam mı? Şimdi olay aslında ikincide başlıyor. Buraya kadar her şey tamam. Düğüm atacakmış gibi yaptım. Fışt. Bir daha göstereyim. Ne yaptım? Bu iki ucu aldım. Sanki bağlayacakmış gibi yaptım. Şunu şurada tuttum şu elime. Buradan böyle küçük uç bıraktım. Küçük bir tane. Tamam mı? Sonra bu küçük uçla bu büyük ucu şöyle ilk yaptığım dolama işlemi gibi dolamaya başladım. Ve bunu aldım. Şunun altına, şu şeridin altına sıkıştırdım. Sıkıştıramadım. Sıkıştırdım. Aslında iki tane fiyonk görünümü elde etmeye çalıştım. Bu şekilde. Bunun farklı çeşitleri de var bu arada. Şimdi ikinciye geçiyorum. İkincisi benim çok kullandığım bir tarz değil. Göstermek istedim. Belki o hoşunuza gider, onu yapmak istersiniz diye. İkincide de yine bunu alıyorum. Böyle kafama yerleştiriyorum. Bu iki ucu bu sefer öne getiriyorum. Uçları yukarıda toparladım. Sonrasında bakın, toparladıktan sonra böyle önde ikisini bir üst üste geçirdim. Bu üst üste geçirdiğim kısımlar bakın şöyle oldu. Bunu sonra artık ikisini birbirine doluyorum. Bir öncekinde sadece birini diğerine doluyordum. Bunda ikisini birbirine doluyorum. Evet, bunda da böyle bu uzunluğa ulaştı. Şurada küçük yine bir şey bıraktık. Bu sefer bunu alıyorum. Buradan böyle bir sarmal oluşturuyorum. Şöyle sarmal oluşturuyorum. Ve şu küçük olan kısmı, şunu altına böyle sıkıştırıyorum. Bu şekilde sıkıştırıyorum. Bu da farklı bir modeldi. Günlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.